Hepsini yazdım altında.
Evet.
Beylerli eğitimi bir değerleri var.
Saat 10'da Var mı bizde de bir?
Bir tek dergeci eğitimi altında Çanakkale Türk Beyler.
O zaman değerli eğitim de bir sene buna girmemesi lazım. Seneye
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yıllık çalışma takviminin duyurulması, incelenmesi. Evet, 17 Eylül'de başlayan eğitim öğretim yılımız 14 Haziran 2013 Cuma günü sona eriyor. Aradaki bayramların, özel günlerin tatilleri ilgili yer var. Bunu da buraya bırakalım, panomuza asalım.
Evet.
Evet, arkadaşlarımız plan yaparken, evet, bundan birer tane fotokopi de dosyalarınıza koyarsanız iyi olur. Evet, devam ediyoruz. Cumhuriyet Öğretmen Dağıtması, öğrenci kılık kıyafeti, öğrenci personel kıyafetleri. Evet, artık bunu hatırlatmaya gerek yok. Arkadaşlarımız yılların devlet memuru. Giyim kuşamın nasıl olunacağı, öğrenciye ne şekilde örnek olunacağı ve öğrenciden ne şekilde davranış beklenileceğini ben burada uzun uzun anlatmaya gerek görmüyorum. Öğretmen arkadaşlarım mutlaka bu konuda hassastırlar. Evet, bunu geçiyoruz. Sınıf rehber öğretmenlerinin belirlenmesi. Evet.
Evet. Dört kişi hocam.
4 müydü?
Dört tane
Dört
1,
branş var.
hocam.
2,
Yok, branş olarak dört.
Başörtü.
3, 4. Ona bakıyorum.
Ha, diğerleri belli zaten hocam.
Evet.
Ama tabii o da konuşulacaksa ayrı ben hiç olmuyor.
Zaten 4 tane şube var.
Yok hocam, altı
Yok hocam. 5, 6, 6.
6 şube var. Pardon, 6 şube var.
hocam.
Şimdi tabii bir sorun da işte bugün aslında bu toplantının, evet, onun için çok fazla kalmak istemiyoruz ki ücretli öğretmenler durumları var.
Evet. İyi öğretmenlerden değil mi?
Bugün dağıtımı yapılacak. Pazartesi günü öğrenci boş ders görmesin, boş ders bulmasın, amacımız o. Bizden giden Türkçe, beden eğitim ve görsel sanatların yerine mutlaka öğretmen verilecek, ücretli öğretmen. Ama dün bir atamalar yapıldı. En son ilk atamanın açıktan kısmına 3500 kişi falan.
Evet.
Oradan verildi mi verilmedi mi bilmiyoruz. Çünkü bizden giden öğretmenlerin normu boş gözüküyor.
Ama hocam Açık olan okulları göstermiş, bizimki yanlış görmüyorsam yok.
Açık şeyde göstermedi. O 40 bin, evet, 40 binin birinci diliminde görünmedi.
Yok yani.
Ama bir de dün atama yapıldı. Dün mü? Bilmiyorum sonuçta.
Dün Aha, dün
Dün mü? Evet.
Nisan atandı.
Hayır.
Evet, sen bilirsin.
Orada verilir ama mutlaka verilir. Eğer ilk atamada verilmediyse bile sıralar çalıştırılır. Sırada bekleyen insanlar var. Mutlaka verilir.
Çünkü şey çok önemli hocam.
Evet.
Bizim
Tabii yani
Evet.
fen öğretmenimiz de, yani şu an öğretmenimiz
2 saat dersimiz var.
Evet, fen bilgisi öğretmeni de görevlendirme olacak tabii.
Evet, İşin kötü yanı okullara başka öğretmenler de geliyor. Yani diğer okullara geçiyor.
Evet, biz şimdi olanlarla bir belirleme yapalım. Gelen diğer arkadaşlarla da evet, evet,
Sonra değişiklik olursa isterlerse veririz. Başak'cığım.
evet.
Birinci sınıfı, yani birinci sınıftan itibaren yazıyorum ben sana.
5, 5A, birinci, tamam yaz.
Yani
Ya Fatma Hanım sözünüz neydi?
Onlar zaten
5 A, 5 A, 5 A, 5 A'yı ben alayım.
Art.
5 A sizin sınıfınız mı?
Art.
5 A sizin sınıfınız mı?
5A.
İyi, 5 A 5 Doğan 5A.
Ay, Art yazıyorlar ya arada.
Ben Veysel Bey'in sınıfını alayım. 5A.
Ben de diğer 5'i alayım. 5A ben alayım.
Ben alayım.
5A Veysel Bey'in 5B'yi alıyorum.
Ben alıyorum. Hayır, 5A'yı alıyorum.
5A bizim mi?
Hocam biz geçeceğiz. Onlarla alakası yok. 6. sınıf Yeşim Hanım mesela.
6. Sınıf ben 5 istiyorum.
Tabii.
O zaman 5 A
O zaman 5B, Begüm'ün sınıfını 5B alırsınız.
Fark etmez. 5B de olur. Aslı Eren.
Evet.
5B daha ilgili velilerin olduğu bir sınıf.
O zaman 5B olsun benimki, olur mu?
Evet, yani ben
5B o şekilde yazdım zaten.
5B.
özellikle Veysel Bey'in sınıfını istiyorum.
Evet, 5E Mine Hanım, 5B Aslı Hanım, evet 6A.
Çünkü yine
6A 5A
ben aldım.
Buradayım. Başka bir işim yok. 6 6A.
Kimin 6A'yı?
3 6A olacaktı.
Başak ben de aldım.
Hocam alacaktı.
Devam ettim ben.
Ben 6A
6A KMT.
Başak Hanım, hangi sınıfı istiyorsunuz?
Yani hepsini istiyorum. <laughs> Fark etmez. Yani böyle diyoruz. O zaman
6B.
Başak'tan 7'yi alsaydım. Ben aldım 5B'yi, 5A'yı aldım.
Başak hocam 7'yi alırsan ben de beraber yardım ederim size.
Sen hocam sen aldın mı? Altı.
Beraber yardım ederim.
7'leri mi diyorsun? Tamam, ben alırım.
7 tek şube.
Tek şube de onlar da hocam böyle bayağı birkaç şubeye bedel yani.
6B.
Ben çok iyiydi. Başak 6B'ydi.
Tamam, ben de karar verdim.
Ya ben size 6B'yi alayım. Eğer hani öğretmen değilim zaten alırım.
Tamam.
Olmazsa da öyle yaparız yani.
Evet, 6A kaldı.
Hı.
Ve 7-8 kaldı.
Yeni öğretmen 6A.
6 ayı sen alırsın.
3 ay O zaman 8'ler boş kalacak. Tamam, gelen öğretmenler muhakkak isteyecek hocam.
6'ya da o zaman Esra Hanım'ı yaz şimdilik.
Gelen öğretmenler muhakkak isteyecek.
6'lar boş kalmasın.
Ben isteyen olursa veririm şahsen.
7'lerle 8'lere de gelen arkadaşlardan bakarız.
Ne Aslı, Hasan soyadın
Değişiklik de yapabiliriz sonra.
Evet.
ne?
Evet.
Eren. 7 kaldı. 6 A.
7, 6, 7.
6 7.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 9. maddemiz
Ne kaldı?
Atatürkçülük konularının derslere göre işlenişi.
10, eksik kaldı.
Biliyorsunuz, Söz
Evet.
Kediler dergisinde yayınlanan.